Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny'nin e, birimini, işte Granny'nin kendi versiyonunu oynuyoruz. Evet, e, bu versiyonu şey yapmadık. Bunu bitireceğim. Artık kafaya koydum bunu bitirmeyi. Hemen play diyorum ve ben buradan iyi practice alacağım. Çünkü artık bitirmemiz lazım abi oyunu. Yani şart artık bitirmemiz. Practice aynen. Low en kolay olsun. Artık bitirmem lazım yani. Bu arada bunu da hatırlatayım. Low modda oynuyorum. Evet. Hadi başlıyoruz o zaman. Ara sahneye geçiyorum arkadaşlar. Üstte Granny geldi. Ama neyse. Çünkü o seriyi bitirmeye kafayı koyduğum için böyle yaptım arkadaşlar. Pratik modda oynayacağım bitirmek için. Evet. Gün bir başladık. Başlayalım bakalım hayırlısıyla. İnşallah bitireceğim diyorum. Neyse. O zaman şuradan lambayı bir alayım. Şuradan, şuradan bir lambamızı alalım. Aynen lamba güzel gayet. Şuradan bakalım buralarda ne var. Aynen buralarda. Kaçacağım, merak etme. Bu sefer kaçmam lazım artık. Burada bir şey yok. Artık bunu geçmeyim lazım yani arkadaşlar. Bitirmem lazım. Çünkü artık şart yani bitirmemiz. Bakalım buradan. Gidelim bakalım. Gir bakalım şuradan. Buralarda ne var? Buraya bakalım. Burada bir şey yok. Şimdi şuraya girelim bakalım. Bu dolaptan bir şey çıkacak mı? Yok, çıkmadı abi. Tamam. Evet, burada da bir şey yok. Aa, anahtar varmış. Güzel. Bu silah anahtarı ama benim işime yarar mı? Her şey yarar abi işime. Burada en yeni sürümde oynuyorum arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. En yeni sürümdeyim. Bu silah işime yaramaz ama şu işe yarıyor arkadaşlar. Ee, bu silah. Bu silahın avantajı şöyle. Şimdi yükselteceğim. Şuraya bir vurayım. Vuruyor. Tamam, vurduk oraya bir. Güzel. Şunu alalım, bir eğil alıyor abi. Evet. Böyle açalım bakalım. Bodrum katta bir şey var mı bu arada? Olsa bile alamayız. Ben öncelik şimdi yaparım. E, arabadan mı kapıdan mı? Abi hadi ne gelirse ondan kaçacağım arkadaşlar. Ha, belli değil. Şuradan e, bakalım. Ne çıktı? Araba anahtarı. Ama arabayla kaçayım. Arabayla kaçması biraz daha kolay arkadaşlar. Yani bazı arkadaşlarımız bunu bilemiyor ama arabayla kaçması cidden çok kolay arkadaşlar. Arabayla kaçması kolay yani. Neyse hadi gidelim bakalım buradan. Şöyle girelim şuradan şöyle. Araba anahtarını bir açalım. Büyük karga yemi çıktı abi. Karga yeminiz bilmeyenleriniz yoktur zaten. Birçoğunuz biliyordur bu karga yemini. Neyse şuradan bir gidelim. Böyle gidelim. Biraz yavaş yürüyor. Bu oyunda koşma yok. Benim biraz şey yapıyor. Biraz hızlı oynamak istiyorum ben. Ben beni biliyorsunuz zaten. Neyse abi şuradan gidelim o zaman. Evet. Burayı bir açalım. Aynen. Burayı açtık abi. Şuradan. Şuradan bir atlayalım şöyle. Şuradan bir yürü abi. Kaç. Koş. Yürü.
Yürü şuradan. Eğildik güzel. Şuradan gir. Aynen kargamız burada. Selamun aleyküm karga. Seni şöyle bir koyalım aynen. Bak bir al. Alsana anahtarı. Ha, tamam. Bu anahtar şu bodrum kat mı neydi onun adı? Onun anahtarı işte. Bodrum kata şuradan gittim. Oradan gitmesi daha kolay. Şurada eğiliyorken biraz yavaş gittik ama yapacak bir şey yok. Hadi git biraz bu gelene kadar burada. Evet. Şuradan bir bakalım. Evet, şuradaki bodrum şunu aç. Arabayla ilgili. Arabayla kaçması daha kolay dediğim gibi arkadaşlar. Yapıyoruz. Ama ben kapalı tutacağım. Kapalı daha iyidir. Tamam, orayı kapatalım. Koyalım abi. Şimdi bunu bir daha kapatalım şöyle. Şuradan ee, şöyle bakalım ne varmış burada. Aa, tamam abi, anladım. Güzel. Şöyle bir gidelim. Çık, çıkacağım bodrum katından birazdan. Bodrum kattan. Şimdi incelemediğim yerleri inceleyeceğim. Arabanın şeyine bakmayı unuttuk abi. Ama oraya gideceğim o zaman. Şöyle aç bakalım. Bak, silah parçası. Şimdilik işime yaramaz o. Ama neyse ben çıkartayım yine de. Şöyle. Koy şuraya abi. Tamam, oraya koyduk biz onu. Yürü kanka yürü. Evet. Yürüyelim bakalım. Araba şey çıktı mı? Çünkü arabanın şeyi hep burada çıkıyor. Akü mü neydi onun adı? Benzin aynen. Benzin orada. Buradan bakalım bir de. Şu şey çevirici çıktı. Çevirici diyorum. Onun adı neydi? Böyle şey çeviriyoruz. Onu çevirelim abi o zaman. Suyu çekiyoruz gibi. Evet. Diyoruz şu an. Şu an sudan su çekiyoruz abi. Şöyle eğil bakalım. F ile yapıyor. Eskiden biraz daha az yapıyor. Şimdi biraz daha yavaş yapıyor bunu arkadaşlar. P C sürümde. Evet. Bayağı korkunç grafikleri var. Evet. O zaman şuradan alalım bakalım bir tane. Şuradan al eyle. Şuradan al bakalım. Evet. Çekici aldık. Çekicide kapıyı kıracağım. Arkadaşlar ben ne gelirse ona kaçmayı düşünüyorum. Ama neyse şuraya bakalım. Ama yine de kapıyı açalım. İşime şimdilik yaramıyor. Ama neyse belki fikrim değişebilir sonradan. Buraları inceleyelim. Buraları hiç incelemedik herhalde. Buraları inceledik. Diğer, diğer odayı incelemedik arkadaşlar. Orayı bir inceleyelim. İncelememişiz herhalde.
Evet. Buraya bir tane e, diyorum, buraya, buraya bir tane kitap koyuyoruz ve Slendrina'nın annesi çıkıyor ortaya arkadaşlar. Onu bilenleriniz vardır. Mutlaka onu biliyorsunuzdur herhalde diye düşünüyorum. Evet bakalım. Şunu aç bakalım abi. Tamam, şunu da aç. Şuradan bakalım. Aç abi şurayı aç, aynen şuradan aç. Evet, bu ne diyeyim bunun adı arkadaşlar. Onda ne işe yaradı, ne işe yaradığını size birazdan göstereceğim. Her şeyi size göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet. Şu anda Teddy ile birlikte gidiyoruz. Aç bakalım. Şurayı aç bakalım. Şurayı aç bakalım abi. Şunu şöyle bırakalım buraya. Bir bırak şunu. Aynen. Şuradan mı gitsin? Neyse ya. Orada biraz eğiliyoruz ya. Sevmiyorum eğilmeyi fazla. Şuradan baktığım kadarıyla nereden çıkarsa çıksın. Evet. Şuradan bir gidelim bakalım. Şurada ne çık? Kırmızı anahtar. Kırmızı anahtarı buraya koyalım. Evet abi gidiyoruz şu anda. Neyse. Fazla konuşmayacağım. Yoruluyorum çünkü. Oynayamıyorum yoksa. Evet şuradan baktığım kadarıyla ne çıkacak abi? Baktığım kadarıyla diyorum da. Dur dur. Şu neydi abi? Şu ne işe yarıyordu? Onu unuttum. Dur bakalım. Şuradan abi. Aynen çıksana kanka. E şimdi biz ne bulacağız abi? Onu, onu da o da ayrı bir konu. O çok ayrı bir konu gerçekten. O çekiç aslında şu, şu amaçla da bir işe yarayabiliyor arkadaşlar. Şu amaçla çok işe yarıyor. Şurayı kıracağız. Oradan bir şey çıkarsa. Evet, şurayı aç bakalım. Aynen. Ee, neyse artık gerekirse kapıyla kaçarım. Ne gelirse artık öyle yani. O. Kapıdan da kaçabilirim. Hiç belli olmaz benim için. Çünkü kapı da aynı derecede. Onları sonra buluyoruz. O. Aç şurayı. Bir tane daha kapıyla bulsam kapının neyi kaldı? Bir, iki, üç, iki tane şey kaldı kapının arkadaşlar ya. Kapıyla da kaçabilirim. Vallahi hiç işim belli olmaz. Diyeyim de size ben.
Buraya kediyi koyacak. Kediyi koymayı unutmuş. Kediyi alıyoruz arkadaşlar. Ve buraya bırakıyoruz bakın. Ne olacağını size göreceksiniz. Gördünüz mü? Slendrina. Artık mecbur. Granny'siz. Ana. Çok yanlışlıkla. İnşallah kapı kilitli değildir. Ha, bu, bu sürümde kapı kilitli olmuyordu. Doğru. Unutmuşum onu. Onu unutmuşum abi o özelliği. Bu sürümde kapılar kilitli değildi. Onu kaldırmışlar sonra. Granny hiç güncelleme gelmiyor nedense. Granny ikisi çıktı. Abi buna da lütfen güncelleme getirin yani. Sesleniyorum. Buna güncelleme getirin. Buna da güncelleme lazım yok. İnsan özlüyor yani. Oyun yapmayınca. Buradan eğilerek geçsem aynen böyle geçeyim ve burada tamam. Ya ben bunu Allah kurtulacağım ben buradan, o da var ha, buradan kurtulacağım. Oynamayı oynamıyor musun oyunu ya? Daha seriler bundan etkileniyor dediğim gibi. Seri oyununu yavaş yavaş azaltacağız. Merak etmeyin. Bakalım. Burayı ben yapmıştım zaten, yine de bakayım. Sandalye. Seriler. Yeri açtırmadan olmuyor. Ben oraya, ben odayı açtım abi. Ben onu da hatırlamıyorum. Ben orayı açtım. Buraları hiç kontrol etmedik abi. Onları da kontrol edelim de. Evet, şimdilik benim işime yaramaz. Bunun önüne alsam mı diyeceğim de. Yeri açtırmadan şuradan çıkalım abi. Evet, buradan çıkalım. Buradan çıkalım. Burayı da açmamışım. Daha bana niye açtırıyorsunuz abi ya? Burası yani benim işime... Burası benim hiç işime yaramaz yani. Koy buraya. Aynen abi, onu oraya koy. Şuradan çıkalım. Şuradan eğilelim. Oradan gidiyoruz. Mecbur bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Zaten mecbur bitirmem lazım. Ha, bir de şurası var. Bunu bilmiyorduk abi. Tamam. Bu şey işe yarıyor arkadaşlar. Neyse, bir kilit daha bulmuş olduk bu sayede. Evet, buradan ilerleyelim bakalım. Yürü abi. Böyle sis modda çok kolay oluyor. Yoksa şimdiye kaç kere ölmüştük abi. Üçüncü günde falan. Bu arada yakında Granny modda da geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Haberiniz, haberiniz olsun.
Evet. Bir tane kaldı abi. Sadece bir tane. Sadece bir tane anahtar kaldı. Başka kalmadı. Böyle kaçıyoruz bir düşünsenize. Hiç kaçış animasyonu yaşamadım abi. E, yaşadım da videoda yaşamadım. Şuraya da bakalım. Gerçi buradan hiçbir şey çıkmıyor da genelde. Bakmadığımız bir yer var. Şurasıydı herhalde. Neyse şuradan ilerleyelim bakalım. Böyle koş abi, koş koş koşmuyoruz da. Koşabilsek güzel olurdu. Daha hızlı yapardım. Şimdi bir anahtar daha bulmuştum ve kaçmıştım. Benim aramak istediğim bir şey var arkadaşlar. Ee, neydi, neydi, neydi? Yürü. Gel bakalım. Yürü bakalım abi, neyse. Şimdi ne yapacağız? Yani şu köpek kulübesinin ona gerek yok. Dur dur. Buna bir tane şey alacağım ve başka bir şey yapacağım. Yürü bakalım. Yalnız grafikler çok hoş oluyor ya. Page, page sürümü çok hoş. Sürümünün grafiklerine bayılıyorum abi. Yemin billahi bayılıyorum. P C sürümün grafikleri yüz kat daha iyi gerçekten diyebilirim. Onun versiyonu böyle olamaz herhalde. Kaldıramaz. Bunu kaldırır da yapmamışlar işte. Gel bakalım. Şuradan vurma isabetlemem lazım. Oradan vuramadık. Sensitivity biraz düşürmemiz de lazım aynı zamanda. Bir daha deneyeceğim abi. Çünkü oradan da bir şeyler çıkabiliyor. Sırf orayı açmadık diye. Yani oyun bize şey yaptırmayabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani öyle olabiliyor bazen. Neyse. Şuradan bir ilerleyelim. İlerle şu et galiba. Bu Granny iki D versiyonu var. iki D. iki, onun adı da iki ama iki D. Daha önce çıkmış. O da P C'de var. O başka. Sensitivity'yi düşürüp yapılıyor. Nereden düşürüyorduk sensitivity'yi? Yanlışlıkla şuradan. Ha, tamamen düşüreyim sensitivity'yi ya. Değil. Tamam. Bunu düşürebiliyoruz herhalde. Rems diyelim. Bu kadar düşürebiliyoruz zaten. Fazla düşüremiyoruz. Abi ben onu aslında duvardan geçirmemek lazım.
Sensitivity'yi bir daha atlayacağım abi. Bir de onunla uğraşıyoruz. Yanlışlıkla şuradan man bölü falan dersem yanarım abi. Bir de oynarız, sıkıntı yok da. Üçüncü falan oynayışta da yaparım aynısını. Şunu biraz daha düşürmem lazım. Bu dediğim, dediğim o olayda arkadaşlar yuh kalmamış. Neyse bir daha alırız. Şeyde de vardı o herhalde. Oradan onu yaparsak bilmiyorum. Bir tane daha olsun kanka. Güzel. Yoksa şeyle uğraşmam lazım. Çünkü oyun her yeri açtırmadan bize yaptırmıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz klasik. Şimdi çok dikkatli yapmam lazım. Çünkü yoksa olamaz yani. İnşallah bu sefer yapacağım. Neyse hadi ilerleyelim bakalım. Bu arada bu, bu yer eskiden yoktu. Bunu böyle adı neydi onun? Granny iki del versiyondan aldılar. Onun adını, adı biraz değişik gelebilir arkadaşlar. O da bir sürüm gibi bir şey işte. Şuradan Manbeni Remse. Dur ne yapıyorum ya? Yanlışlıkla birisine tıklarsam. Şöyle tamam. Güzel. Şöyle yapacağız. Aslında oradan vurmak da içeri girmesi lazım merminin. E atamadık abi. Mermi oraya değmiyor. Bakayım orada bir şey var mı? Neyse ya, orada bir şey yoktur herhalde. İnşallah yoktur. Orayı kullanamadık. Şu sensitivity'den nefret ediyorum. Bir de attırma olayında. Remse tamam. Dikkatli olmak lazım diyor ki bunları. Bir kırayım, oradan bir şey çıkabilir. Yani kesin çıkar oradan bir şey. Çıkması da lazım zaten diye düşünüyorum abi. Oradan zaten çıkması lazım. Neyse ilerleyelim. Oraya doğru gittim o zaman. Şu oyunun baş yerine. Çekişi ben nereye bırakmıştım abi? Ben çekişi nereye bırakmıştım? Çekiş. Çekiş neredeydi abi? Onu da bilmiyoruz da. Çekiş nerede? Çekiş. Çekiş buralarda bir yerlerde olması lazım. Çekiş sen neredesin? Çekiş. Ben çekişi oraya da bırakmış olabilirim. Yürü. Sandalye, tekerlekli sandalye.
Ben çekişi nereye bıraktım abi? O da var. Ben çekişi nereye bıraktım? İnşallah bulacağız. Buradan atlamıyoruz. Atlama falan zıplama yok zaten oyunda. Neyse yürü bakalım. Neyse çekişi bulamadık. Örümceğin anahtarı bulduk mu tamamdır. Onun, şunu da göstereyim artık. Oyunun her şeyini size göstermek istiyorum arkadaşlar. Onu da göstereyim. Baksana Granny yokken bile yine zor oluyor yok. Yoka göre. Abi. Bakın Slendrina'nın annesi gördüğünüz gibi. Aynen şimdi ben onu şey yapacağım. Kullanacağım. Çok uzak diyor. Açar herhalde ya. Tamam. Elektrik çıktı. Bence bana kapı gibi geliyor arkadaşlar kaçma yerimiz. Kapı gibi. Bana da kapı, kapı kapıdan kaçacağız gibi geliyor arkadaşlar. Şunun mavi anahtarını bulduk mu tamamdır. Aslında şunu da benzin bir de şu kaldı. Buna da bir şey kalmadı. Fazla ona da bir şey kalmadı. Bir de şuraya bakayım. Şuraya hiç bakmadık. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Granny'siz modda oynadığım için kolay oluyor gibi. Ama Granny'le de olması lazım. <laughs> Çok zor bir oyun arkadaşlar. Yürü bakalım. Et var. Et örümceğin yerini açmadım daha. Ne eti abi ya? Aslında Granny yok, örümceğin de olmaması lazım arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum yani. Yani var da olmaması lazım aslında. Benim aradığım tek şey şeyi açmak. Mavi anahtarla şeyi açabilmek. Şu kapının şeyini ondan sonra bitiyor abi. Örümceğin yerinde ya da şeyde. Örümceğin yerinin anahtarı nerede abi? O da var. O var. Çekiç nerede? O da var. Zaten parlıyor anahtarlar çıkınca. Anahtarları buraya bir yere attım diye hatırlıyorum. Çekişi kaybettiysek yanarız abi. Aslında ben anahtarları aldığım yere çekiş. Ha tamam hatırladım nereye attım abi. Şuradan attım. Yani eğil bakalım. Şey yapmıştım ya. Oranın adı neydi? Aynen buraya atmıştım. Buraya atmıştım mı? Atmıştım. Çünkü şurada şey almıştım.
Abi buraya hiç bakmadık. Silah parçası. Silah parçası artık bulmam lazım arkadaşlar. Çünkü çekişin nereye attığımı unuttum. Yani çekişin nereye attığını unutur mu bir insan be? Çekişi nereye attığımı unuttum. Bir de buraya bakalım. Tamam ya. Çekişin nerede attığını unutursak. Yürüyelim bakalım. Yürü şimdi. Yürü. Ben onu alacağım. Şöyle yürü bakalım. Evet, şimdi bir şey daha bulmamız lazım. Onu da biliyorum zaten. Yani orada onu da oradan alayım. Buradan yürü bakalım. Onu oradan aldıktan sonra arkadaşlar bitireceğim. Zaten ona bitireceğim dediysem de yanlış anlamayın. Bitirmeyeceğim videoyu yani. Evet, yürüyelim bakalım. Burada bir şey var mı? O tamam, şuradaydı o. Bazen unutuyoruz ya eşyalarını. Çok aklımızda tutmak biraz zor oluyor. Şöyle. Burada tamam. Artık burayı sadece şey açabileceğimiz tek şey o arkadaşlar. Çünkü başka bir şey yok. Dön. İlerle bakalım. Hepsini şöyle alalım. Artık yani onu sensitivity'ye düşürüp sadece bunu yapabilirim arkadaşlar. Çünkü başka çarem kalmadı ve burada da kolay olabileceğini düşünüyorum. Çünkü çekiç nerede bu arada abi? Çekişi nereye attık ya? Yukarı bir yere attım da. Neyse hadi ona da bakayım da öyle gideriz. Şimdi buralarda bir yerlerde olması lazım. Ama neyse şimdilik umursamayacağım. Yok gibi çünkü zaten. <laughs> Neyse o kayboldu artık, o kayıp. Diyebiliriz. O kayıp yani arkadaşlar, o kayıp. Aslında çekişin nerede olduğunu ben hatırladım. Dur. Dur dur tamam. Şuradan şey almıştık ya. Hiç gerek yok bunu yapmama zaten bir güne değmez yüz tane eşya.
Neyse şimdi oraya gideceğim. Kapat kapıyı. Oraya gideceğiz. Sonra yapacağım. Bulacağım silahlı oradan. Sonrası kolay zaten. Yürü bakalım. Şöyle gidelim. Ondan sonra şey yapacağız arkadaşlar. Ee, oradaki şeyi kıracağız. Bunu vurmak imkansıza yakın benim için. Aynen. Sensitivity'yi düşürmek zorundayım. Yani kolay oluyor, daha kolay oluyor gibi. Yaptım orayı ha. Tamam, şu sensitivity'yi yükselteyim bakın. Bu silahlaymış arkadaşlar ya. Bu silahla yani, tamam. İskelete bak abi ya. Bunun içinden de inşallah şu mavi anahtar çıkar. Güzel olur yani onun içinden mavi anahtar çıkarsa. Hiç uğraşmama gerek kalmaz. Açarım giderim. Evet şöyle yürüyelim. Şu karpuzu da bir keselim. Aa, buraya da şeyler gelmiş. Galiba o silah yaptıktan sonra geliyorlar. İzlenme olsun diye biraz öyle yapmışlar. Yoruldum ya konuşmaktan. Neyse şuradan bir açalım şöyle. Şunu koy. Şunu kes. Mavi anahtar oğlum. Kaçıyoruz abi, kaçıyoruz, tamam. Birazdan bitecek. Ben neyse şu kapıyı da açayım. Benim tatile çıkmış. Ve biz şu an odadan kaçıyoruz abi. Neyse gidelim. Şurayı da açayım. Orayı açmama hiç gerek yok ama. Bu arada arabadan kaçışı en yakın zamanda yapacağım. Sonunda final abi. Granny sonunda final. Koş. Let's go. Koş koş. Uuu, aç şurayı. Tek bir işlem kaldı. Al şunu. Kaçıyoruz. Sonunda kaçıyoruz arkadaşlar. Sonunda kaçıyoruz. Slendrina bize bakıyor. Bebeğiyle birlikte. Tabi Granny Season modda oynadığımız için Slendrina bakıyor bize. The End yazıyordu. Şimdi başka bir şey yazıyor. Evet arkadaşlar. Granny'yi bitirdik. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyorum. Bu arada videolar saat on yedi ile on sekiz arası geliyor artık. Biliyorsunuzdur. Neyse hadi kapatıyorum. Ee, her gün gelecek. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın diyorum. Görüşürüz. Bay bay.